Herkese sevgiler saygılar, ben Hatice. İndirimli Vakitler kanalımıza hoş geldiniz. A101 Market'in resmi katalogtan olan 22 Ağustos 28 Ağustos tarihlerinde geçerli olacak haftanın yıldızları aktüel ürünlerini içeren tanıtım kataloğu yayınlandı. Hep birlikte inceleyelim. İlk tanıtım ürünümüz Doğuş Bal Küpü ve Nar markalarından toz şeker çeşitleri gelecek 3 kilogramlık paketler 135 lira. Lipton Yellow Label siyah çayın 1000 gramlık paketi 229 lira. Anavarza süzme çiçek balının 450 gramlık cam kavanoz fiyatı 189 lira. Lezita markasından piliç salam olacak 850 gramlık ambalaj 72,50. Tarabya tam yağlı taze kaşar peyniri 700 gramlık paket 179 lira. Öncü markasından domates salçası olacak 1650 gramlık plastik kavanoz 135 lira. Peynir süzme tam yağlı taze beyaz peynir 500 gramlık kutu 69 lira. Kebir ve Kanlar markalarından kolot peynir çeşitleri gelecek 500 gramlık tekerler 135 lira. Torku Yörsan ve İçim markalarından yoğurt çeşitleri gelecek 5 kilogramlık kovalar 169 lira. Torku tam yağlı beyaz peynir 1 kilogramlık kutu 189 lira. Kanlar Trakya tam yağlı beyaz peynir 1 kilogramlık kutu 189 lira. Asperox'tan Sparks Diamond bulaşık makinesi kapsülü olacak 30'lu paket 139 lira. Ace klasik çamaşır suyunun 4 litrelik bidon şişesindeki fiyatı 129,50. Dalin bebek şampuanı 700 mililitrelik şişe 99,75. Aptamil 4 biberon bebek maması 250 gramlık kutu 250 lira. Ülker Dankek üzümlü ve kakaolu lokmalık kek çeşitlerinin 160 gramlık paket fiyatları 25 lira. Eti Brownie Gold vişne soslu ve Gold kakaolu kek çeşitlerinin 45 gramlık paket fiyatları 9,50. Sevgili dostlar, sizler için marketlerin en güncel ve indirimde olan haftalık aktüel ürün tanıtımlarını net bir şekilde siz değerli izleyicilerimize sunmaya devam ediyoruz. Destekleriniz bizim için çok kıymetli. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Eti Brownie Intense çikolata kaplamalı ve Gold çikolata kaplamalı kakaolu kek çeşitlerinin 50 gramlık paketleri 15,50. Eti Brownie kakaolu fındıklı kek 200 gramlık paket 59,50. Eti Brownie patiseri çikolata dolgulu kek 165 gramlık paket 62,50. Eti Hoşbeş kakaolu çilekli ve fındıklı gofret çeşitlerinin 142 gramlık paketlerindeki fiyatları 34,50. Eti Bidolu kakao kremalı yer fıstığı parçacıklı gofret 81 gramlık paket 22,50. Eti Burçak sütlü kremalı bisküvi dörtlü paket fiyatı 55 lira. Eti çikolata kremalı pötibör bisküvi 270 gramlık paket 42,50. Torku Frema kakaolu fındıklı kremasının 400 gramlık kutu fiyatı 59 lira. Pepsi ve 7 gün gazlı içecek çeşitleri gelecek 2,5 litrelik pet şişeler 52,50. Doritos mısır cipsi çeşitlerinin paket fiyatları 35 lira. Lay's patates cipsi çeşitlerinin paket fiyatları 37,50. Ruffles patates cipsi çeşitlerinin paket fiyatları 37,50.
Lipton Ice Tea şeftali ve ahududu aromalı soğuk çay çeşitleri gelecek 1 litrelik pet şişeler 34,50. Lipton Ice Tea'den başka ürünler sofra şeftali ve sofra tropikal soğuk çay çeşitleri olacak 2 litrelik pet şişeler 45 lira. Çerezza acılı ve dev yer fıstıklı mısır cipsi çeşitlerinin paket fiyatları 44 lira. 10 lira ve üzeri alışverişlerde Torku ısıl işlem görmüş dana kangal sucuk 450 gramlık paket 229 lira. 10 lira ve üzeri alışverişlerde L'Oreal Paris Elseve şampuan çeşitleri gelecek 285 mililitrelik şişeler 75 lira. 10 lira ve üzeri alışverişlerde L'Oreal Paris Elsev'den başka bir ürün Hydra Hyaluronik asit özellikli şampuan olacak 300 mililitrelik şişe 85 lira. Tazenin yıldızlarında patatesin kilogramı 11,90. Tazenin yıldızlarında ithal muzun kilogramı 89,50. Tazenin yıldızlarında soğanın kilogramı 8,90. Tazenin yıldızlarında çekirdeksiz karpuzun kilogramı 8,90. Tazenin yıldızlarında yeşil üzümün kilogramı 54,90. Tazenin yıldızlarında yemeğe hazır avokado olacak ikili tabak fiyatı 69,50. Sevgili dostlar, sizler için marketlerin en güncel ve indirimde olan haftalık aktüel ürün tanıtımlarını net bir şekilde siz değerli izleyicilerimize sunmaya devam ediyoruz. Destekleriniz bizim için çok kıymetli. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Haftanın yıldızlarında kombinetten %20 yağlı dana kıymanın 400 gram paketi %15 indirimle 199 lira. Haftanın yıldızlarında kombinetten dana kuşbaşının 400 gram paketi %15 indirimle 209 lira. Haftanın yıldızlarında poşetli bütün piliç gelecek kilogram fiyatı %22 indirimle 69,50. Haftanın yıldızlarında 30'lu yumurta gelecek %14 indirimle 119 lira. Bu hafta A101 marketlerde Nivea deodorant ürünlerinde ve Signal markalı ağız bakım ürünlerinde %50'ye varan indirimler sizleri bekliyor olacak. Nivea'dan kadın ve erkekler için sprey deodorant çeşitlerinin 75 mililitrelik şişe fiyatları 77,95. Nivea'dan kadın ve erkekler için deodorant çeşitleri olacak 150 mililitrelik tüp şişeler 110 lira. Nivea'dan kadın ve erkeklere özel bir diğer ürün mini rolon çeşitleri gelecek 25 mililitrelik şişeler 55 lira. Signal beyazlatıcı sistem ve White System diş macunu ve Performance Black 1+1 diş fırçası çeşitlerinin adet fiyatları 54,50. Signal'den bir başka ürün çürüklere karşı koruma sağlayan ve nane ferahlığında diş macunu gelecek 100 mililitrelik kutu 25,50. Kahvaltının yıldızlarında ahir çörek otlu ve dereotlu üçgen peynir çeşitleri gelecek 300 gramlık paketler 69,50. Kahvaltının yıldızlarında ahir çubuk peynirin 250 gramlık kutusu 69,50. Kahvaltının yıldızlarında Pınar yoğun lezzetli dilimli tost peynirinin 200 gramlık paketi 82 lira.
Kahvaltının yıldızlarında Bahçıvan dilimli tost peynirinin 225 gramlık paketi 89 lira. Kahvaltının yıldızlarında Eker'den geleneksel lezzetli dilimli tost peyniri olacak 350 gramlık paket 109 lira. Kahvaltının yıldızlarında Torku doğal ve Eker homojenize yoğurt çeşitlerinin 200 gramlık kase fiyatları 15 lira. Kahvaltının yıldızlarında Vakfı Kebir'den farklı bir lezzet olacak yoğurt gelecek 1500 gramlık bidon 69 lira. Kahvaltının yıldızlarında Eker yarım yağlı yoğurt 2 kilogramlık bidon 85 lira. Kahvaltının yıldızlarında Kanlar Çiftlik'ten tam yağlı taze beyaz peynirin 400 gramlık kutu fiyatı 99 lira. Kahvaltının yıldızlarında Milk'ten %82 süt yağı içeren tuzsuz tereyağı olacak 500 gramlık teker 150 lira. Kahvaltının yıldızlarında Yörsan'dan ev yapımı tadında bidon yoğurt gelecek 2 kilogramlık kova 85 lira. Kahvaltının yıldızlarında Disney Hüpper çilek aromalı yoğurt çeşitlerinin 67 gramlık şişe fiyatları 17 lira. Kahvaltının yıldızlarında Pınar Kido karamelli sütün 180 mililitrelik kutusu 9,75. Kahvaltının yıldızlarında Sütaş laktozsuz süt 200 mililitrelik kutu 10 lira. Kahvaltının yıldızlarında Bozbey'i tam yağlı olgunlaştırılmış klasik beyaz inek peynirinin 600 gramlık kutu fiyatı 160 lira. Kahvaltının yıldızlarında Bolmix ayva reçeli gelecek 380 gramlık cam kavanoz 35 lira. Kahvaltının yıldızlarında Marmara Birlik'ten yeşil çizik zeytin geliyor 400 gramlık cam kavanoz 75 lira. A101 Market'in 22 Ağustos 28 Ağustos tarihleri arasında geçerli olacak resmi katalogtan olan Haftanın Yıldızları aktüel ürünlerini hep birlikte inceledik. Bir sonraki aktüel ürünler tanıtım videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.